Sevgili doğa severler merhaba. Bugün on Ağustos iki bin yirmi beş Kurtboğazı Karavan Park alanındayız. Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir kamp alanı. Küçük bir karavan kampı diyelim. Güzel bir alan. Ankara'ya aşağı yukarı kırk dört kilometre mesafede. Kazanı geçtikten sonra beş kilometre sonra sağ taraftan ayrılıyorsunuz.
Girişte güvenlikten geçtikten sonra yol ikiye ayrılıyor. Karavanla geldiyseniz sol yolu takip edin. Hızlı bir şekilde bu kapıya geleceksiniz. Girişte otopark var. Daha sonra karavanı park ettikten sonra aracınızı otoparka çıkartabilirsiniz. Bu şekilde bir güvenlik görevlisi arkadaş ve onun konteyneri bulunuyor. Girişte kapıyı kendiniz açıyorsunuz. Böyle güzel bir kamp alanı, yerler taş zemin, karavanın yürüyeceği ve park edeceği yerler. Gece ışıklandırması var. Etrafta çöpleri var. Gri suyu dışarıda bulunan tuvalete atıyorsunuz. Katı atığı da tuvalete atıyorsunuz. Onlarla alakalı içeride herhangi bir hizmet yok. Karavan kamp alanı tel örgüyle çevrilmiş iki rampadan oluşuyor. Şu anda gördüğümüz daha düzlük olan birinci rampa. Burayı tercih ederseniz biraz daha iyi olur. Manevra sahası var ve düzlük. Ee, her parselde elektrik panosu var. Bulaşık yıkamak için bir tezgah koymuşlar, güzel. Suyunuzu alabilirsiniz. Burada çakılı olan karavanlar da var. Günübirlik birkaç günlüğüne gelenler de var. Çakılı olanlar genelde güzel ağaç altlarını kapmışlar. Günübirlik gelenler biraz daha güneşte kalıyorlar. Evet, ortam güzel. Yani geniş bir bahçe kalıyor size, öyle söyleyeyim. Bu benim karavan. Baktığım yerde geniş bir bahçe kalıyor bana şu şekilde. Çocuklar için hamak kurduk. Şu anda mangal yasak. Bu mangal alanını kullanamıyoruz ama bulaşık alanı güzel. Burada zannediyorum gri suyu bırakmak için yer de var da hortum getirmeniz lazım buraya ulaşmak için. Uzun bir hortum getirmeniz lazım. Evet, ortak alanlarda böyle çöpler var. Taş zemine girdi yapılan yerlere karavanları park ediyorsunuz. Şu girişte bir üç karavanlık yer var. Yolun kıyısına böyle iki karavan park etmiş. Ben de yine yolun kıyısına paralel park ettim. Yani direkt taş zemine değil de yolun kıyısına yer olmadığından dolayı. Arkaya doğru şöyle bir iki karavan yeri daha var. Bir burada var. Bu da günübirlik gelen bir karavan. Normalde bu burada yok. Şu karşıdaki karavan yeri var. Köşe parsel var. Bunlar devamlık alanlar. Devamlık alanlar işte günlük dört yüz lira bir ücreti var buranın. Aylıkta indirim yapmıyorlar. on iki bin lira ücreti var. Şu köşeler sabit kalanlar. Geri kalan arkadaşlar günübirlikçiler.
Tel örgüyle çevrili olduğu için güvenlikle alakalı bir problem yok. Güvenlik gece saat sekiz gibi ayrılıyor. Gündüz de on bir gibi aşağı yukarı göreve başlıyor. on birden evvel gelirseniz de buraya giriş yapabilirsiniz. Güvenlik alanı saat dokuzda açılıyor. Yani saat dokuzdan sonra karavanına giriş yapabilirsiniz. Buranın güvenlik görevlisi olmasa bile giriş yapar, karavanı park edersiniz. Normal şartlarda ertesi gün saat on ikiye kadar çıkılmasını istiyorlar fakat çok zorlamıyorlar. Şu anda böyle bir yeni gelen bir kampçı kitlesi olmadığı için çıkacakları saat on ikide çıkın diye zorlamıyorlar. Muhtemelen akşamüstü millet çıkar. Aşağıdaki alanda bu şekilde. Tel örgüyü görüyorsunuz. Karşısı hemen tel örgü. Burası biraz daha yokuş. Yani takoz vesaire karavanı desteklemeniz lazım. Buraya genelde motokaravanlar gelmiş. Araçüstü bir çadır var. Şu karavan çakılı. Şu karavan çakılı. Şurası geçici karavan. Masa sandalyeler var. Çok güzel yapmışlar. Yani her kampçıya düşecek kadar masa sandalye var. Kendi masanızı sandalyenizi açmanıza çok gerek kalmıyor. Bu yola da böyle paralel şekilde muhtemelen iki üç karavan alıyorlardır. Geniş bir alan var. Karşıya da bir karavan almışlar. Oradan sonrası zaten yok. Ara ara ışıklandırmalar var. Tel örgüyü görüyorsunuz. Buradan ötesi yok. Yani çocuklar dışarıya çıkamazlar. Şu anda orman yangınlarından dolayı mangal yakmak yasak. Fakat bu yasaklar bittiği zaman burada ateş ve mangal serbest olur. İyi günler abi. Burası da son noktası kampın. Evet, buralar biraz daha motokaravanlara uygun. Çekme karavanlar gördüğünüz gibi meyilde kalıyor. Masa sandalyeler bu şekilde. Güzel bir grup yapmışlar. Çok rahat, çok kullanışlı. Şu masa sandalyeler çok kullanışlı. Yetecek kadar bir on beş yirmi metre su için hortum getirseniz yeterli olur. Yine bir on on beş metre civarı elektrik uzatma kablonuz olsa yeter. Hemen karşıda da tuvaletler var. Gri su ve katı atığı tuvalete boşaltıyorsunuz. Tesisin içerisinde zaten elektrik ve su hizmeti var. Temiz su. Onun haricinde çok da başka bir ayrıntısı yok buranın. Çocuklar için güzel bir yer.
Karşıda da tuvaletin hemen arkasında bir çocuk oyun parkı var. Hani çocuklar oraya gidebilir. Burada çok müthiş bir araç trafiği yok. Hemen karşısı otopark, yanı tuvalet. Şuradan çıktığımız zaman da bir çocuk oyun parkı var. Tabii Kurtboğazı mesire alanının diyelim birçok yerinde böyle çocuk parkı, mescit, tuvalet noktaları var. Yanlış öğrenmediysek üç noktada tuvalet, iki noktada mescit var. Fakat karavan alanının bulunduğu yerde bir tuvalet bölümü var. Başka herhangi bir sosyal donatı yok. Bir de bu dış alanda park var. Bunların ikisi de dışarıda kalıyor. Tuvalet ve park dışarıda kalıyor. Yani piknikçilerle ortak kullanılan yerler. Bunlar tesisin içerisinde olsaymış daha güzel olurmuş. Yani karavan park alanının içerisinde bir çocuk oyun alanı ve tuvalet banyo bölümü yapsalarmış güzel olurmuş. Sivrisinek çok yoktu. Yoktu daha doğrusu. Karasinek çok fazla vardı. Ee, belki ilaçlamayla alakalı o işler çözülebilir. Ankara'ya yakın mesafede kolaylıkla ulaşılabilir bir kamp alanı. Aşağı doğru gündüz şimdi sıcak. Bu sıcakta zor yürünür ama sabah vakitlerinde aşağıya doğru orman yürüyüşü yapabilirsiniz göle kadar. Üşenirseniz arabayla inin çıkın çünkü çok uzun bir parkur. Bayağı dolaşıyor. Arka çıkışı kazana kadar gidiyor. Kazan çıkışına kadar. Araçla da gezebilirsiniz. Zaten gölün kıyısına inemiyorsunuz. Yukarıdan seyir terasından bakabiliyorsunuz. Araç yolundan, gölün tepesinden diyelim etrafı görerek gezebilirsiniz. Her taraf piknik alanı aslında. Göl ve etrafının tamamı kamp alanının da içinde bulunduğu gibi bu şekilde piknik alanı. Günübirlik faydalanıyor insanlar. Ücretleriyle alakalı bir bilgim yok. Gündüz bu şekilde çadır kurmasına, kurmalarına izin veriyorlarmış. Fakat akşam burada kamp alanının içerisinde karavanın haricinde çadır kurmak yasak. Çadır kurdurmuyorlar. Fakat çadır kuran var mıydı? Vardı. Gördüğümüz. Yani kaçak bir şekilde çadır kuranlar vardı. Şuraya bir sosyal donatı yapmışlar fakat büyük bir bina. Bu bina gibi çeşitli gölün etrafında da iki üç yerde daha bu binadan vardı. Fakat daha açık değil. Mangal yasak olduğu için piknikçiler de teveccüh etmemiş buraya. Şu anda kimsecikler yok. Cumartesi geldik, gecesi kaldık. Pazar günü buranın tıklım tıklım dolu olması lazım. Kimsecikler yok.
Çok boş şu anda. Çok büyük bir alan. Piknikçiler için çok büyük bir alan. Çok fazla gezilecek yeri var. Araçla rahatlıkla içeride dolaşabiliyorsunuz. Tuvalete yakın yerlerde durursanız sizin için daha iyi olur. Karavan kampı var, çadır kampı yok. Tuvaletler çok pisti. Umarım onlara bir tedbir alırlar. Tuvaletler çok rezaletti. Kamp alanının içerisine bir tuvalet yapsalardı bu kadar kötü olmazdı durum. Çünkü sadece kampçılar kullanırdı. Piknikçiler de kullandığı için ve yeterli muhtemelen görevli olmadığı için de pis kalıyor. Binalar yeni. Fakat temizlik görevlisi sıkıntısı var zannediyorum. İçeride, kamp alanının da içerisinde fazlaca köpek var etrafta dolaşan, başıboş. Hani zararsız gibi gözüküyorlar. Bu konuda da bir tedbir alınsa güzel olur. Çocuklar var. Köpek bu, ne yapacağı da çok belli olmaz. Tasmasız köpek gezdirmek yasaktır diyor. Muhtemelen evcil hayvan girişine serbest. Sahip çıkmanız kaydıyla. Karavan açısından rahatlıkla buraya Ankara'dan ulaşabilirsiniz. İl dışından gelen insanlar açısından burası işte şehre kırk kırk beş kilometre. Rahatlıkla buraya karavanınızı bırakıp etrafı gezebilirsiniz. Şehre gidip gelebilirsiniz. Güvenli bir şekilde. Hafta içi muhtemelen çok tenha olacaktır burası. Çakılı karavanlar var ama çakılı karavanların sahipleri genelde hafta sonu kullanıyorlar. Hafta içi olmazlar. Hafta içi gelirseniz burası muhtemelen çok tenha olacaktır. Güvenlik görevlisi var ama saat sekizden sonra güvenlik görevlisi yok. Böyle bir durumda karavan için hırsızlığa karşı da tedbir almakta fayda var. Ne olur ne olmaz. Hafta sonu çok karavan var. Herhangi bir şey olmaz ama hafta içi çok tenha olduğu vakitler dikkat etmek lazım. Evet, burası tuvalet alanı. Yeni yapılmış fakat bakımsız kalmış. Yani temizlikle alakalı problem var. Binayla alakalı problem yok, temizlikle alakalı problem var. Evet. Fazlaca koymuşlar aslında tuvalet. dokuz adet lavabo var. Fazlaca lavabo yapılmış. Fakat dediğim gibi temizlikle alakalı problemler var. Umarım düzeltilir. Elektriği de böyle sökmüşler. Piknikçiler elektrik almasın diye olabilir ama burayı bir tamir etmekte fayda var. Buraya çoluk çocuk geliyor. Buraları elleyebilir. Evet, duvarlardaki yerlerin tamir edilmesi lazım.
Sabun var. Tuvalet kağıdı yok. Su var. Evet, burası da aşağı inen yol. Göle kadar iniyor zannediyorum. Bir bakalım. Yukarıya arabanızı park edip merdivenlerden yürüyerek malzemelerinizi taşıyarak inmeniz lazım. Burada çardaklar var. Mangallar var. Piknikçiler için ayrılmış alan. Yolun kenarına yapmışlar. Diğer taraflar çok arazide durmaya müsait değil. Meyiller var. Çöpler koyulmuş. Evet, buradan aşağıya inmek istiyorsanız şuradaki meyilli patikayı kullanmak durumundasınız. Başka bir yol yok. Aşağı yapılmış bir yol yok. Yani kıyıya kadar yol çıkmıyor. Biz de terliklerle geldik. Bu yürüyüşü ayakkabıyla yapmak lazımmış. Gelmişken inelim bari. Evet, oldukça meyilli arazi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Abi bayağı yorucuymuş aşağı iniş ya. Bayağı yorucuymuş aşağı iniş. Dedim kıyıya kadar gidiyor mu acaba arazi şeyde? Arabalar yok.
Salla, salla bakalım abi. Böyle güzel bir video çıksın. Evet arkadaşlar. Çıkması meşakkatli. Çok ufak taşlar var. Ayakkabıyla gelmek lazım. Bayağı da meyil var. Bu aşağıdaki alanda güvenlik kulübesi var. Çöpler var. Su var. Otopark var. Fakat gördüğüm kadarıyla bir tuvalet yok. Tuvaletler yukarıda. Ana girişte otoparkın orada. Aşağıdaki düzlükte bu şekilde çardaklar da var. Yola paralel. Güzel bir kamp alanı. Umarım siz de istifade edersiniz. Güzel günlerde görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın.